Fosforlu Akademi Eserler Radyosu. Boş Beşik. Roman. Yazarı Necati Cumalı. Kişiler: Ali, Fatma, Murat. Fatma ile evlenen Yörük Bey Ali mutlu bir yaşam sürmektedir. Bir süre çocukları olmaz. Bu durum değişik problemleri beraberinde getirir. Ali'nin ailesi çocuğu olmadığı için Fatma'dan ayrılmasını veya en azından yeniden evlenmesini, Fatma'nın üzerine bir kuma getirmesini ister. Aile baskısı devam ederken kısır diye bilinen Fatma'nın bir oğlu olur. Bu arada göç vakti de gelmiştir. Ancak Murat bebeğin kırkının dolmasını beklerler. Daha sonra göç başlar. Ali töre gereği obanın başında gider. Fatma ise bir deve sırtında bebek Murat'la birlikte kafilenin gerisinden ilerler. 40 günlük gecikme olumsuz koşulları da beraberinde getirmiştir. Çiçek Dağı zor koşullar altında aşılmaya çalışılmaktadır. Kurt ve çakal sesleri eşliğinde gece karanlığında kafile yoluna devam etmektedir. Gün doğarken konak yerine ulaşılır. Bir süre sonra devenin sırtındaki Murat bebeğin beşiğinin boş olduğu anlaşılır. Beşik bir ağaç dalına takılmış, kundaktaki bebek Murat da kuzgunlara yem olmuştur. Evlat acısıyla deliye dönen Fatma sağa sola koşar, geldikleri yeri arar. Bitkin, halsiz bir şekilde ne yapacağını şaşıran acılı anne Fatma taşkın sulara kapılarak boğulur.